Gayet mi oğlum? Kimdi bu ya?
İsmail Türküsev abi.
Kim?
İsmail Türküsev.
İsmail Türk... Türk. Ha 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 ha. E, tuğla önü sen. Tamam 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 tamam. Tamam. Kayda gir. Evet. E, hoş geldin gir oğlum Ekrem'in.
Bilgi Deryası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz falan.
Evet.
Evet.
Hoş bulduk, hoş geldiniz, hoş gittiniz neyse ne. Bugün size yine bir konuklu öğretim şeyindeyiz. Konuğumuz İsmail. Kimdi?
İsmail Türküsev abi.
İsmail Türküsev bizlerle.
Abi yanında ya. Evet.
Evet İsmail, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk dayıcım, sağ ol.
Hoş geldin oğlum, yazık. Evet gençler, size ibret getirdik.
Hayır, ibret getirmedik. Komedyen.
Oğlum ibret bakın. Bu...
Komedyen, metin yazarı, podcastçi.
Evet başka?
Ne, e, biyoloji mi okumuş?
Tamam okumuş.
Biyoloji okumuş, bilimli.
Serbest meslek abi, serbest meslek.
Tamam. Ta Nerede oturuyorsun? Kira mı veriyorsun?
Kiradayım abi. Kiradayım. Yani bu saydıklarının hepsi toplam yarım iş ediyor. <laughs> Öyle söyleyeyim yani.
Aynen öyle oğlum.
Hayır, estağfurullah.
Bakın çocuklar ibret. Vay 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 stand-upçılarım. Bilmem şimdi stand-up uzmanı gibi çağırdık seni aslında. Ama gençlere de ibret olacak.
Evet.
Şimdi bu
Ne oldu? Açmadı mı Deniz Göktaş? <laughs>
Deniz Göktaş. Oğlum Gök, Göktaş'ı çağırmadık o hippi kılıklıyı. Şey yapmıyoruz sıkı.
Oha, ne kadar ayıp bir şey söylüyorsun.
Aman boş ver. Geç saçını kestiri şimdi biraz daha şey oldu. Şimdi bu stand-up günümüzde şöyle bir şey mi oldu İsmail Bey? Ya hiçbir şey olmazsa limon satarım denilen şey.
Aha.
Ya s**erim hiçbir şey olmazsa çıkarım bir kerpiç duvarın önünde konuşurum. Öyle bir şey mi oldu?
Kerpiçin önü abi tamamen değiştirdi işi ya.
Çok boktan oldu değil mi oğlum?
Evet, her yerde artık yani duvar gördüğün her yerde biri çıkıp hemen beş dakika bir şey anlatıyor.
Yani evet bakın çocuklar, kalitesiz duvarın önünde konuşan birini dinlemeyin gibi mi söyledim?
Aynen. O yüzden öyle şey tutmayacaksın.
Hani kariyere nasıl başladı?
Duvarı doğal bırakmayacaksın yani. Hemen stand-upçı yapıyor orası. <laughs> Sonra ilaçlatman gerekiyor.
Doğru.
Öyle tuğla duvar bırakmaman lazım öyle.
Doğru oğlum. Oğlum doğru. Peki şimdi para kazanamıyorsunuz. Seks. Çocuklar bakın stand-upçılarım, kadınlar konuş, komik erkekleri severler, komik erkekleri seviyorlar mı?
Niye ona soruyorsun abi? Bunu kadınlara sormamız gerekmiyor mu?
<laughs> Neyse neyse tamam tamam.
Abi bilmiyorum yani, evet.
Evet güzel. Güzel tamam. Stand-up yapıyorsun, e, şakalar yapıyorsun, bir şey yapıyorsun falan filan diyorsun. İşte bakın hayat, hayat bu hale geliyor.
Asla yapamayacağız değil mi?
Yok lan çok güzel gidiyoruz. Çok güzel, çok nefis.
Evet.
Şimdi bu adam şey de yapıyor. Gündüz normal e, seksli şakalar yapıyor. Akşam e, siyaset, karanlık şakalar yapıyorsun.
Doğru, doğru, doğru.
Siyasi mi o?
Karanlık işte.
Abi siyasi yani tabii şimdi karanlık deyince en karanlık ne var ülkede gibi düşün.
Doğru oğlum.
Evet.
Yani öyle bir, evet.
Orada ekmek var mı oğlum?
Abi orada ekmek yok, orada daha çok pasta var.
Sivil polis var.
Yani <laughs> orada oranın kreması şey yani gözaltı.
Ya ama şöyle oğlum yanlış yapıyorsun. Şimdi ama ben sana bir ak akıl vereyim. Bir kere oğlum e, en azından Canikligil gibi içeri girip çıkmalısın.
Evet.
Yoksa olmaz oğlum. Nerede ekmek yiyeceksin?
Abi ama şimdi öyle yani benimki çok benimki çok ses getirmez gibi ben içeri girsem.
Ne oldu? Ha içeri girdin ne kalın oğlum?
Yani şimdi başında genelde hoca olanların şeyleri daha çok ses getiriyor gibi.
Doğru doğru. Ya İsmail Türksevi içerse s**sin pezevenk falan diyebilirler. Ya biraz içeri kafasını dinler falan diyebilirler öyle mi?
Olabilir abi yani beni aramaz sormaz gibi kimse. Hani şey olmaz.
Hashtag çalışması.
Free İsmail.
Ha, evet.
Free İsmail Türksev.
Olmaz. Şey diye düşünürler. Ne ya bu böyle bedava mı?
Tabii.
Kim kim dağıtıyor gibi olur.
<laughs> Evet bedava İsmail. Çok güzel. Peki oğlum her tuşa basıyorsun bu hayatta. Yani niye öyle oldu hayatın?
Evet abi.
Her tuşa basacak kıvamı. Yani futbol programı da yapıyorsun, stand-up da yapıyorsun, siyaset de oluyor. O boş, erkeklerin oturup boş yaptığı yerlerde de varsın kadın erkekle.
Podcast'i mi kastediyor?
Doğru, podcast.
Podcast dünyasında var, bir şey var. Niye para kazanamıyorsun sen?
Abi işte biraz...
İyi dinleyin buraya bakın. Bakın iyi dinleyin. Niye para? Adam her türlü emeğini veriyor, niye para kazanamıyor? Dinleyin, anlat oğlum, niye kazanamıyorsun?
Abi işte o iş, o iş, o iş. Savruluyorum ben biraz. Ee, keşke yani benim de senin gibi böyle bir yönlendiren biri olsa <laughs> bir yerlerden.
Doğru. Evet oğlum. Ama bir şey diyeceğim, onu, onu da götün yemez.
Yani. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Evet. Ya işte öyle kolay değil oğlum. Evet. Çocuklar, e, biyolojiden aran nasıl?
Biyolojiyle iyi abi aram. Ee, şeyim...
Miyoz, matoz bölünme hepsini biliyor musun?
O kadar biliyorsun değil mi?
Matoz dedim oğlum.
Matoz.
Bak matoz, matoz dedim oğlum, kimse uyandırmadı bakın bu kadar.
Matoz bu kumun, kumun altında giden mi?
Bi biyolojiyle alakam bu kadar. Matoz dedim öyle evet abi dedin.
Evet.
Ma matoz bilgi o kadar biyolojisi kalmış işte.
<laughs>
Evet.
Ne, ne merak ediyorsun biyolojiyle ilgili?
Şu yo biyolojiyle oğlum ne merak edeceğim. Eşeyli üreme, eşeysiz üreme.
Aynen. Bizim yani norm, normal eşeyli oluyor biliyorsun insanda.
Biz eşeyli, yekinmeli.
Siz de eşeysiz oluyor diye biliyorum.
Siz kim oğlum? Siz kim oğlum?
Yalnızlar.
Ha, vay vay vay. Sen evet bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika.
Bize laf soktu, sen neye vay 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 diyorsun?
Yalnızlar.
Bir de korktu galiba, kollarını falan
Bir dakika.
Korktuk
bağlıyor.
Biz, şimdi oğlum biz mi yalnızız?
öyle. <laughs> Dayı ben senin yanında, ben seni ne zamandır izliyorum hiç başka birini görmedim.
Amatörler yanında birini gösterir.
Yani sabah akşam Nihat'lasın.
Profesyoneller göstermez. Yalnız gibi gezer.
Hani burada
Değil, e, şey Mehmet abiyle de program yapıyor.
Anlat oğlum, sen anlat.
aa başka bir erkek.
Biz İb oğlum biz İbrahim Kutluay'la sabah Bebek'te denize giren
Geçen bir kadın dudağından öptü onu.
Ne diyorsun?
dudaklarımdan öpüyorlar.
Programda videosu var internette.
He, evet. Yavaş dedim falan. Neler oluyor neler. Neyse ben beni
Doğrudur. Pardon.
Kazanova.
karıştırma oğlum seni. Peki senin maşallah yalnız değilsin öyle mi?
Yalnızlık Allah'ım.
Evet.
<laughs> Nasıl anlatayım? Evet. De- değilim, değilim, evet değilim.
Peki neden seyrek saç?
Magazine mi girdik?
Dur hayır oğlum, neden seyrek saç? O tercihini bir öğrenmek istiyorum.
Abi bu daha çok babamın tercihi. Bu, bu genleri layık görmüş bana.
Güzel.
Maalesef.
Güzel. Peki gençlere stand-up yapmalarını...
Bir de saçı seyrek komedyen size çok ikna edici geliyor mu?
Ha söyle. Oğlum şöyle zaten komedyen dedim bak Özgür Turhan mesela hem şişko hem saçı seyrek, adamda her tuşa basılmış gibi bir loserlık var mesela.
Aha. Mesela Özgür o yüzden beş komikse şimdi hem şişman hem saçı seyrek hem hem altmış yaşında gözüküyor falan
Evet hem şey hem boşanmış nafaka ödüyor. Neler neler.
Evet.
çok komik.
Evet.
Ben mesela saçım se aynen.
Bu durumda sen iki komik mi oluyor?
Bravo oğlum bravo. Bak bir de herif nafaka ödüyor.
Evet.
Onu, onu da eklemen lazım yani.
Ama o zaten hani şey sadece boşanmayla ilgili değil benim bildiğim o nafaka. Daha çok hani böyle kötü şakalar. <laughs>
Kötü şakaların bedelini ödüyor diyelim. Evet, hayattaki tercihlerin kötü şaka bedelleri.
Evet.
Evet, şimdi bu gençler
Evet, Deniz Göktaş, <laughs> Özgür Turhan. Var mı başka isim sipariş ol?
yapacağız oğlum, yapacağız. Birazcık da şey diyelim oğlum, bu stand-upçılar.
Evet.
Kadıköy stand-upçıları diyorum. Bir onları bir e, şey yapalım mı?
Kadıköy stand-upçısı diye bir şey var mı abi?
Bir
Taksici miyiz biz ya? <laughs> Ben Beşiktaş'ta güldüremez miyim?
oğlum var var. Beşiktaş'a çok az güldürüyorsunuz. Kadıköy'de anca olabiliyor gibi. Ben biliyorum, benim bildiğim o. Peki onu bir sıralama yapsak.
Ben Kadıköy'ü eve yakın diye tercih ediyorum valla.
E güzel. Kaç tane arkadaşım var orada? On tane var mı?
Arkadaş mı?
Evet. E, evet canım.
Stand-up camiasında mı? Yok abi, hepsi çakal onların.
Şimdi çocuklar bakın. Ne, ne duyamadım duyamadım ne dedi?
Hepsi diyor çakal.
<laughs> Hepsi çakal onların. Arkadaşım arkadaşım yok.
Dur, onların da piyasası kötü olmuş abi.
Güzel. Şimdi tam yerin geldi. Bu çakalları ifşalıyoruz.
Hı hı.
Buradaki en kötüden en iyiye on stand-upçıyı sıralayalım mı?
Hayır bu arada inşallah.
En boktan stand-upçı kim? on numaraya koyacağım.
Böyle sorulur mu?
Evet, isim verecek.
Hayır, böyle sorulmaz.
En boktan stand-upçıyı açıklıyoruz.
Hayır.
İsmail Türküsev ifşalıyor hepsini.
Hayır hayır, şey gibi soralım.
Abi şey Atalay Demirci.
E,
Aa, güzel yerden başladı. Herkes vuruyor oğlum. Hakan Şükür gibi bir şey. Evet tamam güzel.
Yok, evet neyse, yok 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 öyle bir sıralamamız yok abi.
Evet tamam. Peki. Yok mu? E, e.
e, en çok güldüğünü sorabilirsin mesela.
Hadi en beğendiğini söyle.
En beğendiğim. Valla iyi, bu çocukların hepsi iyi Kadıköy'deki ya.
Çocuklar dedi, e, iyi falan dedi. Hiçbirini beğenmiyorum. Hiç, hiç, hiçbirini
Beğeniyorum ben.
Hayır canım,
beğenmiyorum.
Ben şimdi birini söyleyip diğerini rencide etmemek için.
beğeniyordur abi. Üç tane söyleyebilirsin.
Üç
Hadi üç tane söyle.
Rencide
tane mi?
Evet.
olmasınlar diye.
Tamam.
Çünkü üçten de çok var mıdır?
Üç tane söyle oğlum.
Üç tane bulamam ya.
Bravo.
<laughs>
Ya, güzel oğlum, söylemiş kadar oldun.
Yok yok, hepsi benim e, çok sevdiğim
Evet.
Bebeğim gibi.
insanlar.
Tamam o zaman.
Ayırmayayım şimdi.
Peki oğlum çirkinler mesela yakışık mesela.
Hı hı.
Çirkin stand-upçı on Caner Dağlı mı öyle mi gidiyor mesela? Yoksa Cüneyt Nergis mi koyarsın? E, en çirkinli.
Ha.
Body shaming.
Çirkin. Evet.
Tamam dur bir. Body shaming.
Bir sıralayalım oğlum bunu, sıralama yapalım.
Abi şimdi o bakan gözlerin takdiridir yani, öyle diyelim.
Bak gene söylemedi ya.
Sen takdir edebilirsin.
Peki bir tane yakışıklı stand-upçı var mı? Hem komik hem de dağ gibi böyle biri var mı? Erkek. Oğlum bu kadar düşündüğüne göre tamam zorlama kendini, zorlama. Tamam, o saçların da dökülecek, zorlama, boş ver. Tamam boş ver. Evet, kadın stand-upçılar hakkında görüşlerini alabilir miyiz? Niye oğlum, bilgi saçıyoruz.
Abi onlar da onlar da stand-upçı dayıcım aynı. Hani kadın stand-upçı
Evet.
Kadın erkek diye ayırmıyor.
diye bir ayrım yok.
Oğlum yok şimdi bu kadın komedyen demeyelim falan. Burada biz politik doğrucunun kanatı <laughs> diyoruz. Yani ben diyorum ki sana, ya oğlum kadın stand-upçılar, iki olmayan stand-upçılar komik buluyor musun?
Hı-hı. Evet. Abi tabii insan <laughs> arıyor. Yalan olma. Hani sahneye çıkmış.
En azından <laughs> ne güleriz be falan gibi.
Sa- sahneye çıkmış orada duruyor böyle. Hani bakıyorsun.
Evet.
Arıyor, gözler arıyor yani.
Evet, evet.
Ah evet. Çok.
Çünkü benim en çok kime gülerler biliyorsun.
Hocam zaten öyle.
<laughs> O yüzden kadınla kadın komedyen o kadar
Zaten öyle, öyle, öyle.
Evet.
Çok güzel. Gerçekten bak çocuklar her şeyi öğreniyorlar stand-up falan.
tercih edilmiyor.
Ee, şeye, başka ne vardı o sorun?
Ee, yani bunları sen yazmışsın gibi bazılarını.
Götünü bil, geç onu. Ne?
Ee, favori hastalığını yazmışlar.
Favori hastalığı mı?
Astım.
Frengi. Öyle mi oğlum? Öyle bir hastalık sorulur mu?
Hayır ne bileyim abi, öyle şey oluyor. Ha Galatasaray.
Favori hastalığı ne? Bel soğukluğu mu? Öyle bir Az az.
Astım astım. Annemde var, babamda var, bende var.
Aa, favori hastalığı astım. Of, sen de bu astım krizim var, az sigara için diyenlerden misin?
Var abi, benim de var. Biz böyle insanlarız. Bunu kabullen.
Neyse tamam. Oğlum onu çekin oturun işte aşağı.
Benim de var abi.
İlla belirtmeyin. Peki oğlum bu e, Amerika'dan ünlü stand-upçılar geliyor.
Evet.
Öyle hayal ediyor musunuz ben de bir gün böyle olacağım falan gibi?
Bir gün Türkiye'ye geleceğim, gösteri yapacağım gibi mi?
Evet oğlum gelip Harbiye'de gösteri yapan hayal ediyor musun?
Harbiye'de yaptım abi ben.
Tek başına mı?
Tek başına mı yaptın?
<laughs> Yok şaka yapıyorum. Harbiye'de yapmadım. Neydi o? Yok harb şey.
Oğlum ön grup gibi çıkmışsın işte.
Ne, aynen ön grup gibi çıktım ya.
Tamam bu Athena'nın önüne çıkan var ya, neyse öyle bir.
Ne?
Evet başka?
Toplu şova çıktım.
Ha altılı.
Toplu şov, toplu. Ya oğlum peki şey ne diyorsun bu yedili, altılı, onlu, yirmili stand-up'lara? <laughs> Yetmiyor oğlum atın. Kürek kürek stand-up gecesi gibi bir şey oluyor ya o.
Abi o biraz şey gibi çalışıyor.
Biri güldürmezse biri a**ına koyun bir şey olur gibisin hemen.
Kadıköy'de biz şey basıyoruz, stand-upçı basıyoruz. Böyle e, Çin'de ayakkabı üreten çocuklar gibi aşağıda devamlı komedi basılıyor.
Seri. Vallahi öyle. Vallahi öyle neredeyse.
E, bizim bir şeyimiz yok yani, nereye git derlerse oraya gidiyoruz işte.
Güzel.
Sen diyor orada diyor altılıdasın, burada diyor dörtlüdesin.
Oğlum üçlüye dörtlüye gitsen ikiliye gitsen.
Eve e,
Sen yukarı çıksan aşağıda.
Mafyanın eline düşmüş gibisin.
Ay, yukarıda dörtlüyü anlatıyorsun.
e, bizim benim abi pasaportum Enes'te.
Tabii oğlum.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Herif nereye gönderirse hepsi onun köpeği olmuş gibi bir şey ya.
Öyle öyle eve geliyorum rahat yok. Hadi diyorlar üçlüdesin burada da.
Hangi üçlü bilmiyorlar oğlum. Bilmiyorlar. Deli, delirmiş gibiler. Oğlum Kadıköy'de zindanlar var. Orada tutuyorlar bunu. Hepsi yalan söylüyor. Modada oturuyoruz falan diye.
Aynen.
Zindanlarda kalıyorlar oğlum. Enes çıkarıp it.
Zindanlar var. O akşam güldüremeyeni aşağıda zindana bağlayıp Hasan Can izletiyorlar. <laughs>
Güzel beğendim bunu bak.
Herkese düşmanlık.
Bunu kullan. Bunu kullan. Alkol, uyuşturucu onları sorduk mu? Komedyen olmak için şart mı?
Abi
Bu ne? Ben çevirmeye mi takıldım?
<laughs>
<laughs> Ben de...
yani
Peki na, şakalarını nasıl buluyorsun? Böyle boktan bir soru soralım.
ne?
Boktan bir soru da soralım ya.
Bari gençlere yönelik bir şey sor. Flört taktiği falan sor.
Gençlerle sevişiyor musun?
Ha oha.
Oha.
Hayır ne sorayım oğlum?
Abi orada genelde ben şey gibi bir kriterim var yani. E, mahallenin muhtarlarının jeneriğini hatırlar mısınız?
Mahallenin muhtarı lık lık lık.
Erkek genç yaşlı. <laughs>
<laughs> Güzel oğlum, evet. Evet çocuklar. Güzel ya, çok güzel. Vallahi neşemize göre bir şey böyle.
Evet.
Şimdi bir toparlayalım İsmail'im, toparlayalım. Gen- gençler, şimdi bu gençlerin yarısı TikTokçu, yarısı stand-upçı mı olmak istiyor?
Toparlayın dayıcım. Hı hı.
Bence öyle oğlum.
Evet abi. Kalan yarısı da kurye oldu zaten biliyorsun, motokurye.
Kalan evet kuruyor. Peki oğlum bilimi kim yapacak? Bir mühendislik, doktorluk.
Bilimi abi ben yapamadım ya onu. Ben
Sen zaten yapamadın.
Sen niye yapamadın ya? Ne güzel aslan gibi biyoloji okumuştun.
Oğlum nasıl yaptın?
şey, annem mi davet ettirdi beni buraya?
Evet.
<laughs> Olabilir, bilmiyorum.
Evet. Evet ve sürprizlerle.
Önce bir mesleğini...
Perdenin arkasından <laughs> beni buraya da...
Kapı açılıyor ve K P S S giriş formunu biz aldık. Gireceksin. Hiç öğretmenlik yapmayı düşündün mü?
Yok, düşünmedim.
Zaten yapamazsın.
Yapamam.
Öğretmenlik okumamış ki zaten.
Evet.
E, işte biyoloji.
Ondan düşünmedim biliyor musun?
Ne kadar mantıklı bir...
Yoksa yapar mıydın? Tamam oğlum, peki şimdi şey diyeceğiz.
Evet.
Bu gençleri bu stand-up, TikTok sevdasından, bu, bu, bu beladan nasıl uzak tutabiliriz?
Hı hı. Abi daha faydalı şeylere yönelsinler.
Evet.
Ee, <laughs> Stand-up'tan iyidir.
Oldu işte bizden bu kadar.
Vallahi stand-up'tan iyidir.
Evet. Peki şeyden mutlu musun oğlum?
Niye?
Gerçekten söylüyorum. Böyle çok stand-upçı var ya bu.
Hı hı.
Yani ne oluyor? Ayarı mı kaçtı bu işin?
Abi onun ayarı kaçtı ya. Çok önce kaçtı yani. Bu şey gibi, lokmacı gibi oldu biliyorsun.
Evet oğlum.
Her köşe başında böyle. Bir de o lokma işinde de hatırlarsanız bir noktada çok fazla olunca içine değişik değişik şeyler basmaya başladılar.
Ürünler.
Evet.
Ürünler. Şimdi <laughs> komedyenler de öyle yapıyorlar. İçine böyle cheddar basan var.
Evet oğlum.
Tatlı, tuzlu,
Evet.
Evet oğlum evet.
politik.
Peki şey mi var oğlum mesela kimisi ya Kürt komedyenler şuraya oğlum, Kürt Kürt şakaları burada.
Şey. Hmm.
Efendime söyleyeyim şey düz şakacılar burada falan gibi ayırıyor musunuz?
Ben E-Devlet'e girdim.
Oğlum ev, muhafazam ha mu muhafazakar şakacı falan onlar da var mı?
Ben Kürt şakası yapabilmek için E-Devlet'e girdim, çıkmadı abi.
Yapamazsın oğlum sen tabii tabii.
Yapamadım.
Şey muhafazakar şaka yapabiliyor
Soyuna baktın değil mi?
Aynen soyuma baktım, yapamadım.
musun?
Ya hiçbir şey çıkmadı. Azınlık çıkmadı yani. Dümdüz şaka yazıyorum mecburen.
Evet. Sünni şakası yapabiliyor musun?
Çalışmak, ben çalışmak zorundayım, öyle söyleyeyim.
Doğru oğlum doğru evet.
Erke <laughs> er, erkeğim, sünniyim, e, heteroyum.
Hangi kaptı? Beyazsın, evet.
Evet oğlum yok.
Evet.
Evet. Peki şey Alevi statüsü o dolu mu Alevi komedyenler? O da dolu galiba.
Yok abi ya.
O da dolu, orası da dolu, evet dolu.
Yok yok. Onu kapattılar.
Her yer dolmuş. Bakın çocuklar, stand-up'ta her yer dolu, her yer dolu, her yer tutulu.
Köşeler tutulu.
Efendime söyleyeyim.
Gay komedyen yok çok.
İşte bak işte size bakın konuğumuzun, bravo çok güzel.
Bak açık, orası açık. Fırsat.
Evet, hiçbir komedyen türünü tutamıyorsanız
Yani şöyle açık gay komedyen yok.
Yok. Hmm.
Evet.
gizli gay komedyen var mı?
Kafa...
O zaman ifşalayalım bir gizli gay komedyenlerimizi.
<laughs>
Evet çocuklar, gay olabilirsiniz komedyenlikte önünüz açılabilir gibi bir sonuç mu çıktı?
Aynen abi, önünüz açılır.
Oğlum neler dedik biz, neler
Engel de yok.
Gay olursanız önünüz arkanız her şey.
neler. <laughs> Oğlum iyice, iyice dağıtalım.
Evet.
İyice dağıtalım, evet tamam.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Buradan gerçekten ama bir görev yaptık. En azından stand-upçı olmak isteyen gençler biraz soğudu, biraz tiksindi bu stand-up işinden. Öyle değil mi?
Yok. Bu, bulaşmasın gençlerimiz bu batağa.
Evet.
Ben e, haftada altı sahne yapıp üç video, iki program falan anca anca kiramı <laughs>
Ve hala kirada oturuyor.
Anca kira, evet.
ödeyebiliyorum. Böyle yapmayın.
İnanamıyorum ya. Evet o zaman masal saati mi diyelim oğlum?
Evet, masal saati.
Hadi bakalım masal saati diyelim. Ling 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 de la.
Ling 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 ling.
Ling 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 ling. Evet hadi bakalım masal saatindeyiz. Evet İsmail Türküsev, e, duayen komedyen İsmail Türküsev.
Evet. <laughs>
<laughs> Ağzıma bile durmadı. Evet komedyenlerin komedyeni.
Ama a- a- anlatıcı sayılır ama.
Yok ya komedyenlerin komedyeni, duayen komedyen, beş parmağında on marifet bir.
Heh. Komedyenlerin sevdiği komedyen.
Komedyenlerin en sevdiği komedyen İsmail Türküsev.
Evet. Annenizin en sevdiği komedyen. Falan öyle bir şey.
Evet şimdi bize güzel bir masal anlatacak. Gerçekten ibretler barındıran.
Evet, ibretlik.
Masalımız neymiş İsmail'cim?
Masalımız abi, ben tatlı bir şey seçeyim dedim.
Seç.
Masal o şeyine
Evet.
Güzel, evet.
uygun olsun, masal konseptine uygun olsun. Masalımızın adı Küçük Köstebek.
Küçük Köstebek.
Güzel.
Evet mükemmel bir masal bizi bekliyor.
Güzel, evet.
Bakalım küçük
Evet.
Küçük Köstebek.
köstebeğin başına neler geliyor. Evet buyur canım.
Ee, bu hikaye Amerika'da geçiyor.
Amerika'da güzel.
Güzel, evet.
Amerikan köstebeği.
Amerika'da geçiyor. Amerikan Köstebeği.
Tamam.
Bilirsiniz bu
Ne farkı var abi?
Evet.
Scorsese.
Ha tamam evet evet ha.
<laughs> Amerikan Köstebeği.
Tamam. Evet güzel.
Başta bir tane şöyle diyeyim. Bunlar bir çete.
Evet.
Mafya.
Mafya.
Doğru yolu bulacaklar mı?
Mafya.
Evet.
Yok, bu çetenin bir tane lideri var. Daha yaşlı. Jack Nicholson oynuyor.
<laughs> Peki.
Bilirsiniz.
Ha.
Evet.
Jack, Jack Nicholson, öyle canlandırın gözünüzde
Tamam.
Tamam Jack Nicholson evet.
masalı. Jack Nicholson. Jack Nicholson o bunların akıl hocası. O yüzden de Hoca Efendi diyorlar.
Evet.
Amerika'da geçiyor hikaye.
Okey, sorun yok.
Tamam tamam evet oğlum tamam. Bir, bir şey anlat sen.
Niye ni, niye durdunuz?
Evet.
Evet.
Bunun bunun bir tane öğrencisi var.
Evet.
Ee, onu yetiştiriyor yanında.
Evet.
Sonra nasıl?
Şey mi, hani iyi dövüş gibi falan.
Doğuş mu öğretiyor?
Abi yok, olay olayları öğretiyor. Hani ne nereden yapılır, ne iş nerede çözülür.
Tamam.
Hangi iş adamlığını öğretiyor
İş adamlığı gibi bir şey öğretiyor. Evet.
Tamam.
yani. Saygın bir iş adamı olmayı
Evet.
Ha ha tamam tamam güzel evet.
öğretiyor ona.
Evet.
İş insanı olmayı öğretiyor. Sonra <laughs> bunların
Evet canım devam ediyor yok güzel. Çok güzel geldin.
bunun bunun bunun, <laughs> bunun, bunun,
Önce bir milyar dolar buluyorlar galiba.
Güzel çok güzel evet.
bunun bir tane sağ kolu var. O da saha işlerine bakıyor.
Aktif.
Saha işlerine bakıyor aktif olarak.
Evet.
Ta tarlalarda yani o.
Ee, bu da işte bir tane bunlar yere kır evine baskın yapıyorlar.
Aha.
Evet.
Ee.
Başka filme geçtim şu anda.
İyi ettin.
Yok yok çok
Hep beraber
<laughs>
devam et devam güzel yok yok.
kurtardın bizi.
Başka başka filme geçtim.
Evet. Kır evine.
Kır evine baskın yapıyorlar.
Evet.
Bu işte köstebekler.
Köstebekler mi? Tamam.
Zaten biliyorsun ekinleri yer, köklerini yer
Tabii tabii fıtı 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 evet evet
Evet.
genelde ve mahvederler bütün şeyi.
evet.
Adam açıyor kapıyı. Karşısında bu sağ kollu olan öğrettiği, her işi öğrettiği,
Evet.
Ha tamam.
Herkes evet evet.
her işi öğrettiği, hocanın her şeyi öğrettiği.
Evet. Tamam. O
İş insanı olan.
İş insanı, iş insanı, kıymetli iş insanı.
iş insanı.
Evet.
Kıymetli iş insanı diyor ki evin sahibine, siz diyor bu evde diyor öğrenci mi saklıyorsunuz diyor.
Evet. Öğren, öğren, öğrenci evi miyim? Ne?
Öğrenci evi gibi düşünüyorlar.
Evet.
Öğrenci mi saklıyorsunuz diyor.
Öğrenci evi gibi miymiş?
E, meğer evin altında, bodrumda öğrencileri saklıyorlarmış bunlar. Öğrenciler de bir şey yapmıyor bu arada. Okula gidecekler.
Evet.
Evet tamam tamam ha, okula giden öğrencileri saklıyorlar.
<laughs> Ondan sonra bir,
Oğlum yuvarlanma ne olur bir yere yuvarlanma.
bir yirmi dakika konuşma geçiyor onların arasında. İşte öğrenciler burada mı değil mi?
Tamam.
Verirsin vermezsin,
Vermezsin.
Evet.
verirsin vermezsin.
Ger- gergin bir ortam oluyor.
Evet evet.
Aynen gergin bir ortam oluyor. O en sonunda e, bir tane kız öğrenci kaçıyor bunların elinden. Koşuyorlar.
Çiftlikten kaçıyor, koşuyor.
Çiftlikten kaçıyor, koşuyor.
Ha, ha tamam başka yere var evet.
Ee, sonra işte bu sinema televizyon okuyor bu kız.
Evet.
Bilgi'de.
Burslu.
<laughs> Burslu.
Burslu okuyor evet okuyor.
Burslu e, Bilgi'de sinema televizyon okuyor.
Evet. Güzel.
Kadıköy sinemasını restore ediyor bu kız, alıyor. Bir yandan da
Ha, tamam evet.
Evet, tamam.
işte burada bazı filmler gösteriyor.
Evet.
Ee, bu filmlerde abi bu ilk baştaki şey var ya, mafya.
Ne tür filmler? Evet.
Bu mafyanın iç yüzünü gösteren bazı filmler
Evet.
Ha.
oynatıyorlar orada.
Toplumsal gerçekçi filmler yapıyorlar, evet.
Toplumsal filmler.
Tamam.
Ondan sonra bu şeyle minik köstebek iş insanıyla hocanın arası bozuluyor.
Evet.
Bu hoca
Hayır.
Bu Jack, Jack Nicholson.
Jack, ha Jack Nicholson'la tamam okey.
Jack Nicholson aynen. Hocanın arası bunlar böyle oluyorlar mı?
Haydi görelim.
<laughs> Böyleyken böyle oluyorlar.
Böyleyken bir anda böyle oluyorlar.
Evet.
Diyor ki ne cenazeme ne cenazene gibi.
Tamam diyor.
Aa, işte bak film burada kopmuş ya.
Tamam. Aynen.
Tamam evet. Evet.
Oradan sonrası çok aksiyon filmi.
Olaylar olaylar olaylar
Evet.
O ona bir şey yapıyor, o ona saldırıyor.
olaylar.
Sinemacı kız ne oluyor?
Sinemacı kız abi e, biliyorsunuz buradan da dikkat çekelim. Sinema sektörü
Zaten öldü.
Sektörü can çekişiyor zaten.
çok can çekişiyor.
Öldüğü için o sinema sektörünün altında kalıyor.
Birçok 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 sinemamız kapandı.
Evet.
Sonra abi Jack Nicholson ölüyor. Allah rahmet eylesin mi denir?
Neyse ne?
Ne,
İşte tahsilatını affetsin, evet.
Toprağı bol olsun. Falan filan bana ne evet.
e, falan. O ölünce tamamen Olaylar öğren- öğrencilerin üstüne kalıyor.
Öğrencisine kalıyor.
Neden? Çünkü kaçmıştı ya.
Evet.
Diyor ki suçsuzsa niye kaçtı?
Ha, evet.
Aynen öyle.
Mantıklı.
Evet çocuklar, evet.
Aynen öyle.
Ne öğrendik biz bu masaldan İsmail Bey? Deli.
Suçunuz yoksa kaçmayın gibi.
Kaçmayın bir.
Ha.
Boşuna boşuna gaz vermeyin millete.
Aman.
Ee, bu anlamda. Bir de yola çıktığınız insanlara dikkat edin.
Sakın. Aman ha.
Gibi. Bu çok önemli. Ben gençlere en büyük tavsiyem.
Bakın yola, yola çıktığınız insanlarla aman diyeyim gibisine.
Sen de bilirsin dayı. Sen de yaşamışsındır zamanında bir şey, kahpelik görmüşsündür yani.
Ya çok yaşadım oğlum. Çok yaşadım, çok yaşadım. Çok çok.
Gör...
Bir sürü tanıyorum.
Tanesi varmış ya.
Ne diyorsun?
Bir sürü tanıyorum biliyorum.
Yaz tabii. Evet.
Anladım. Ortak arkadaşımız var mı sen?
Mutlaka vardır. Evet çocuklar, e, manyak bir masal saatini geride bıraktık. Köstebek ailesinin başına gelen şeyler gibisinde bir şeyleri buldu. İsmail'im teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum dayıcığım.
Çok sağ olun. Evet.
Çok sağ ol beni burada ağır, ağırladığın ve sigortalı bir işe yönlendirdiğin için <laughs> çok
Ben bilgilendirici.
Hey, ne demek oğlum, ne demek oğlum, ne demek.
teşekkür ederim.
Her zaman de. Bir dakika oğlum ya.
Hı.
Vallahi bir dakika ya. Ne oldu?
Aa, yo yo hayır hayır alamam.
Yo yo genç adamsın, genç adamsın,
Alamam.
Abi.
genç adamsın.
Ala Al.
Gözüme bak. Genç adamsın ya, yarın bir gün bir manita.
Ya komedyenimizi o kadar...
Genç, al şunu.
Abi sağ olasın.
Al tamam al bu kadar. Tamam, ne demek oğlum, ne demek, tamam.
Vallahi vallahi bir.
Kaç para verdik?
Her zaman gel.
elli lira
Ha?
Aa, abi de her zaman gel yanıma abi de böyle böyle
verdi.
Sağ ol. Vallahi şimdi bir gün bir gün mesela sahneye çıkmayacağım sayende bu elli lira sayesinde.
kız arkadaşınla buluşursun, bir şey olur tamam. İşte oğlum. İşte bak bir gün hem İsmail'i kurtardık hem sizleri kurtardık yani.
<laughs>
Evet. O zaman e, haft haftaya böyle hep fakirleri alalım ya.
Evet. Evet. Teşekkürler.
Ne yapacaksın abi? Sen kendini iyi mi hissediyorsun para verince böyle?
Yardım kampanyası oğlum. Yardım ünlü, şey fakir ünlüleri alıyoruz. Fakir az ünlüler.
Evet.
Haftaya hep fakir az ünlülerle beraberiz. Görüşmek üzere İsmail'im. Yemek söyleyeyim mi sana? Oğlum bir tavuk döner söyleyin şu adama ya.
Ha? Tost, tost bastırayım mı?
Şey, çift lavaş.
Vallahi buraya geleceğim diye hiçbir şey yemedim.
Tamam oğlum.
Tamam.
Çift lavaş oğlum. Çift lavaş sardırın götürün. Ulan asansör aşağı iniyormuş.